Burak Doğan.
Arkadaşlar merhaba. Burak Doğan Paranormal'e hoş geldiniz. Bugün arkamda görmüş olduğunuz evin hikayesini anlatacağım. Henüz içine girmedik, çekime dışarıda başladık. Önce bir öyküsünü dinleyin, daha sonrasında da içeri girip inceleyeceğiz hep birlikte. Şimdi zamanında yaklaşık 30-40 sene öncelerinde burada yaşayan bir aile var. İki kişi, karı koca. Bunlar günlerden bir gün, burası köyün de ilerisinde, ücra bir köşede olduğu için 4-5 saat mesafede şehir merkezine alışveriş yapmaya gidiyorlar. Alışveriş yapmaya gittiklerinde evlerine dönüyorlar ve evlerinin yanında daha önce hiç olmayan bir evi dikili bir şekilde buluyorlar. Ve panik oluyorlar ve jandarmayı arıyorlar. Tabii jandarma geliyor, evi kontrol ediyor. Ev yeni bir ev değil. Kendileri gibi yani yaklaşık 20 yıldır yapılmış bir ev. Ve temelini falan kontrol edince bunun normal bir ev olduğunu görüyorlar. Bu karı kocaya deli gözüyle bakıyor jandarma açıkçası. Pek ilgilenmiyor, oralı olmuyorlar.
Bismillahirrahmanirrahim. O neydi öyle ya?
Sesleri aldı değil mi?
Aldı tabi.
Oralı olmuyorlar. Neyse bunlar uyuyor. Bir sabah uyandıklarında ev yerinde yok. Bir gün önce dikili olan ev ertesi sabah yerinde yok. Yine jandarmayı arıyorlar. Durumu anlatıyorlar. Jandarma tabii önemsemiyor. Çünkü 2-3 saatlik mesafe jandarmanın buraya gelmesi. Gelmiyorlar. Daha sonrasında evde yaşayan kadının babası bu işlerden anlayan, ilim sahibi sayılan, yarı ilim sahibi bir insan olduğu için babasını arıyor, durumu izah ediyor. Babası da diyor ki kızım diyor, bir gece diyor yatsı ezanından sonrasında diyor camın önünden hiçbir şekilde ayrılma, o evin dikildiği yeri izle. Bu kadın ertesi akşam pencerenin önüne sandalyesini çekiyor ve gözlerini hiç kırpmadan dikiyor, bakıyor olan yere. Evin dikildiği yere. Neyse aradan zaman geçiyor birkaç saat. Çok küçük, boncuk tanesi kadar ama etrafı bayağı bir aydınlatan güçlü bir ışık belirmeye başlıyor yerde. Ve
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Eûzü bi kelimetillahi tammati min şerri ma halak. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ışık kümesini gördükten sonra koşarak kocasını uyandırmaya gidiyor. Gece olduğu için bu olay. Ve kocasını uyandırıp beraber baktıklarında evi tekrardan dikili bir vaziyette buluyorlar. Adam bir anda eve bakarak delirmeye, cinnet geçirmeye başlıyor ve çığlıklar atarak, bağırarak kadından uzaklaşıyor. Ve adam kafayı yiyor, öyle söyleyeyim. Yani psikolojik sorunlar yaşamaya başlıyor. Bunlar olunca da bu arkamda görmüş olduğunuz ev büyük ihtimal, evet burası. Buradan taşınıyorlar, terk ediyorlar. Muhtemelen şimdi kendileri hayatta değildir. Bunu bize ulaşan bir takipçimiz hikayesini bu şekilde anlattı.
Sağ olsun yardımcı oldu. Bir yere kadar getirdi zaten. Sonrasında da kendi gitti. Teşekkürlerimi de sunuyorum buradan ayrıca. Şimdi içeri girelim mi Mesut, ne yapalım?
Ufaktan başlayalım.
Değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yardım edeceğim bir şey var mı?
Bir saniye. Yok yok yardım.
Şu an göremiyorum işte.
Ha, sen tamam.
Elini tutayım mı?
Yok.
İyi misin?
İyiyim.
Evet. İki tane kapı var. Bir şuradan başlayalım.
Başlayalım.
Bismillah.
Kilitli mi?
Kanka seni zorluyorsa feneri ben alabilirim.
Yok, gayet iyiyim ben.
Tamam o zaman.
Açılmıyor mu?
Burası açılmıyor. Burayı zorlamak istemiyorum. Şurası açık.
Buranın üst katı da mı var acaba? Olabilir mi?
Burası şey. İçeriye bakan içerinin penceresi.
Ufak aydınlatma gibi bir şey var.
Gel şurayı bir çek istersen. Mevzu bir kelimetillahi tematü şerri mahalak. Bura evin bir... O...
Hayretten dışında yapılmış bir oda gibi duruyor burası.
Oluyor mu öyle?
Yani eskiden tabii ki oluyordu.
Bak. Bura açık açık.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Duydun mu sesi? Ağaç hareket ediyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bismillah. Mevzu bir kelimetillahi tematü şerri mahalak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul ezu bir rabbin nas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat ettim ben. Kapıyı açtığım an oldu Mesut.
Kapıyı açmadan hareket etmeye başladı.
Girelim mi?
Girelim bak. Burası ayrı bir yapı mı acaba? İki tane kapı var çünkü dıştan baktığında.
Evin içinde ağaçlar çıkmış baksana.
Bu ne ya böyle? Bırak. Buradan yan tarafa da geçiş mi var? Yıkılmış. Bismillah. Dibimde oldu. Bismillahirrahmanirrahim.
Mevzu bir kelimetillahi tematü şerri mahalak.
Çok eski bir yapı bak, burası çökme tehlikesiyle yani karşı karşıya, söyleyeyim sana.
Burası üstümüze çökse bir şey olur mu bize? Öyle çok pek tuğla falan yok.
Ya öldürür yani bak.
Tahta zarar verir mi?
Tahta değil ya, şu şeyi görmüyor musun? Kütüğe bakar mısın?
Aa, yangın çıkmış burada.
Evet. Şurası.
Acaba yangından sonra mı? Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı görüyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Yakaladım kapıyı.
Benim dikkatimi şu çekti.
Evet, oldukça eski bir şey ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ev yıkılıyor lan.
Kapıyla oynuyor. Çatı yıkılıyor gibi bak. Söyleyeyim sana.
Bu çatı üstümüze yıkılır ha. Şöyle köşede diplerde duralım. Abi çok baksana şunlara, branda mı şunlar? Neyse.
Bunlar naylon gibi bir şey ama neden böyle bir ağaçla böyle bu şekilde, nasıl diyeyim sana?
Gibi durmuyor mu? Bak oğlum üzerinde sembol mü var?
Burak bak hala geliyor bak bak. Şu anda kamerayı alabiliyorum. Görüyor musun? Bak kırılmış.
Hayır.
Evet. Bismillah. Bak görüyor musun?
Ev yıkılıyor. Üstümüze yıkarlar mı kanka sence?
Burası boşta. Söyleyeyim bak, kütüğün burası boşta.
Dibine bir şey sıkıştıralım mı oranı?
Şurası da boşta. Bir tek bura. Burayı ne sıkıştırabiliriz ki? Bu oldukça da ağır bir şey yani.
Şunu.
Şöyle bakalım.
Bak bak bak, kapıya bak, kapıya bak, kapıya bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Erzu bi kelimetillahi temati min şerri ma halak. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Silah mı atıyorlar?
La ilahe illallah.
Duyuyor musun sesi? Aman dikkat et bırak. Bırak dikkat et.
Üstüme yıkılıyor sandım Mesut. La ilahe illallah.
Buradan ayrı bir geçiş mi var ya? Aynı yapıda. Burası iki ev gibi duruyor ama.
Bir şey söyleyeceğim. Bura farklı bir eve mi girdik biz? Ya burada da oda var.
Ya şu an dıştan bakıldığında iki ev var burada. Ve diğer kapıyı açamadık. Buradan içeriden vermişler.
Herhangi diğer kapı burası olabilir mi?
Ekstradan. Bakalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezî yuvesvisu fî sudurin nas minel cinneti ven nas. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vakab ve min şerri nefasati fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Bırak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Bırak şu yukarıyı.
Gel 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 gel. Kapıdan geldin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et. Bismillah. Toz dumanı görüyor musun?
Ne duman? Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah.
Kapı kendini
La ilahe illallah.
Hala sallanıyor.
Dikkat ettin mi Mesut? Oradan dumanlar, toz yükseliyor, kalkıyor.
Hala bak tıkalı şu anda var ya. Toza da alerjim var.
Evet, maskemi takacağım. Zaten boğazım kötü, hastayım.
Tak sen tak zaten zor kendine geldim bak.
Toza.
Ses ne ya?
La ilahe illallah.
Burak bu ne böyle?
Ne kanka?
Şu baca gibi bir şey var. Bu ne alaka bu ya?
Abi baca değil mi? Yanmış burada, yangın çıkmış da yangında.
Şuraya bakar mısın nasıl gözüküyor?
Kanka böyle baca olur mu?
Ya şu anda daha ilk defa böyle bir yapıyla karşı karşıya geliyor.
Yani baca olsa bacanın belki sobayı burada koy.
Bismillah. La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Burak bakalım mı? <coughs> Toz tıkadı ya. Bismillah. Bismillah. Sen yaklaşınca hareket ediyor. Dibindeyken oldu.
Şu içerilere girmek istiyorum. Biz niye içeri giremiyoruz abi?
Bir türlü izin verilmiyor ya. Buradan bir şeyler çöküyor, dökülüyor.
Gel girek ya.
Kapı sürekli hareket ediyor. Şunlar ne? Bunlar eski bir şey, tarih bir şey. Ne? Ne var ya? Bismillah.
Kapıya bak, kapıya bak.
Üstüme geldi. Çatıdan bir şeyler döküldü. Üzerime geldi.
Taşladılar bizi, fark ettin mi?
Kaç tane taş birden sanki. Bilmiyorum yani. Bak şu anda dökülüyor.
Ev yıkılıyor ha. Mesut.
Bırak bu tarafa geçme. Bırak bu tarafa geçme. Ay geçme bu tarafa. Bu tarafta kal.
Ne taraf?
Burada yıkılma tehlikesi.
Abi buradan da ses geliyor. Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Eûzu bi kelimetillahi tamâti min şerri ma halak.
Nasıl bir yapı ya?
Eûzu bi kelimetillahi tamâti min şerri ma halak.
Toprak var çatının üzerinde.
Eski yapı ondan olabilir.
Çok eski.
Sıvası bile şeyden, topraktan, çamurdan yapılmış.
Bizi burada oyalayan şey neresi neyse
Bir dua oku başlayalım.
ona istediğini vermeyecek. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Duydun mu? Meydan okuyorlar Mesut.
Dikkatli olalım.
Duyuyor musun? Gitme gitme, bana diyorsun, kendin gidiyorsun.
Duyuyorum.
Bak bak köşeye git.
Hayır, yan tarafta yapı... Bir şey mi var ya?
Abi oranın üstü boş, gel şu içeri girelim Mesut.
Tamam. İçeriye doğru girelim.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ev yıkılıyor ya. Mesut, evi yıkıyorlar üstümüze.
Burak, burada durmayalım. Burada durmayalım. Bura her an çökebilir bak.
Aa, kapı oynuyor abi.
Bismillah.
Kapı oynuyor.
Abi nasıl bir şey bu ya?
Kapı oynuyor.
Şu anda net alıyorum.
La ilahe illallah yezu bi kelimetillahi temati bi şerre ma halak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Şu anda dışı da gözüküyor bak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbi.
Mesut gel bir şey buldum. Bu ne kanka?
Muska olabilir mi acaba? Bir de şey var burada, çivi çakılmış gibi bir şey ama.
Bir baksana canım, bismillah.
Var mı üzerinde acaba? Bismillah.
Bismillah. Gel. Girelim mi çıkalım mı?
Bence girelim. O kadar yol geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Burada durmayalım. Burası çok tehlikeli.
Bak bu ev çöküyor, üstümüze yıkıyorlar, gel.
Üzerimize evet girelim. Tabi girebilirsek daha doğrusu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yıkılmış mı orası da?
Bak fener alabilir. Bak açılmayan kapı burası. Görüyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Görüyor musun?
Evet.
Gel.
Bence feneri bana ver istersen, çok şey düşüyor. Buranın görüş açım var ya.
Eûzü bi kelimetillahi temâti min şerri mâ halak.
Şöyle.
La ilahe illallah, la ilahe illallah.
Arkadaşlar şu yapı şu anda üstü yok.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri
Bazı odalar dolu. Bu şekilde alayım. İlk geldiğimiz kapı açamadığımız.
ellezî yuvesvisu fî sudurin nas.
Şöyle çökmüş durumda.
Gel Mesut gel. Kul euzu bi rabbil felak min şerri mâ halak ve min şerri gâsikin izâ vakab ve min şerri nefesati fil ukad.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bir şey vurdu bana Mesut, bir şey vurdu yemin ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim üzerimden geldi.
Gel, gel, ben de gel, gel. Durma orada, gel. La ilahe illallah, bismillah, bismillah.
Abi.
Oğlum burası çökmüş ya.
Gelsene Mesut. Bir şey söyleyeceğim.
Bakar mısın?
Gelsene. Işığı bir tutsana. Şu yatağı. Yatak mıymış acaba?
Yatak ama çatı çökmüş.
Çökmüş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dikkat et. Kanka buradan çıkalım.
Burada bir şeyler var.
Dur. Bir şey bizi izliyor.
Yorgan.
Ne yapalım biliyor musun?
Çok yakınımızda. Çok yakınımızda bir şeyler var.
O dikilen evi bulalım.
Pencerede bir şeyler var Burak.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi kelimetillahi tamati min şerri ma halak.
Allah. Abi nasıl bir yorgan mı yastık mı bu? Böyle ottan bir şeyler var içinde. <clears throat> Çok eski.
Bizi akrep makrep soksa anında hissedebiliyoruz mu?
Yani. Ufak da olsa hissedebiliyoruz acısını.
Acısını.
Ama çok zehirli ise tehlikeli tabii ki. Dikkatli olalım. Elleme, dokunmadan bu şekilde.
Kanka hiç ben dokunmayacağım onlara.
İstiyorsan kamerayla ben alayım. Bir saniye.
Al.
Bismillah. Ağaç hareket ediyor. La ilahe illallah.
Mesut ev yıkılacak o. Şeyi bulalım abi seninle. Neyi bulalım biliyor musun?
Tamam.
Dikilen evi bulalım. Gel.
<clears throat> Gel gel. Biliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel abi hemen gel çıkalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah. Oh.
Mesut dikkat et abi, düşeceksin.
Oh.
Dur dur.
Taşa takıldım taşa. Yok bir şey. İyiyim.
Şu yola tut da kanka elimizi görelim.
Yani üzerime yıkılacak sandım ya. Bismillah.
Ev şu sarmaşıklı olan.
Görüyor musun onu?
Bak görünüyor değil mi? Ne kadar ürkütücü. Dikilen ev o arkadaşlar.
Evet. Sarmaşık mı acaba? Sarmaşık bir şey var.
Sarmaşık yapıldı işte kardeşim.
Bismillah dur. Burak. Çatın orada bir şeyler var. Bir şeyler gördüm. Karartı bir şey var. Bismillah. Yavaş yavaş bırak.
Mesut. Allah aşkına.
Bismillah. Şimdi gördüm bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz büyük mü üzerine? Sarmaşık dediği boz ev.
Ağaç mı bu be?
Bu sarmaşık mı ağaç? Ağaç, şey, üzüm ağacı mı? Bir çatıya tutar mısın? Çatının orada bir şey gördüm ya. Ya da göz yanılması mıydı acaba?
Göl, fenerin ışığının gölgesi olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak ev bu ya. Takipçi giremezsiniz dedi ama.
Onu risk atamazdı. Buraya kadar bile bize gelmesi yani gerçekten de çok iyiydi yani. Bir şeyler dökülüyor ya.
Oğlum bu ev de yıkılıyor ya. Buradan niye sürekli bir şeyler dökülüyor?
Ama şuradan bir şeyler ya. Bismillah.
Kanka. Şu delikten evin içini çeksene. Gördün mü bir şey?
Hayır.
Küçük küçük.
Hayır, burada ufak bir ara var zaten.
Küçük.
Orada şey gözükmüyor yani.
Taşla kapatılmış içeride. Aa, gözüküyor. Tövbe estağfurullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Sağır oldu sanki.
Yüzüme baktı bir şey.
Bir şeyin var mı? İyi misin? Bak iyi misin?
Abi resmen tokat attı bana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak köpekler de havlıyor.
Evet.
Batarya bitmek üzere.
Bataryamız bitiyor.
Bataryamız full ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam abi, videoyu bitirek gidelim o zaman Mesut. Arkadaşlar batarya bitmek üzere. Batarya bitmek üzere, bataryamız fulldü. Normalde videoda benim biliyorsunuz bataryamın bittiğini kolay kolay göremezsiniz. Ama bu seferlik böyle oldu. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Mesut, ayağına sağlık kardeşim. Çekimin için Mesut Güler'e de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.